Sen yoksun benim kameramda Mehmet amca. Seni çekiyoruz şimdi.
Koy yavrum.
Çekileyim mi buradan?
Yok yok tamam tamam sıkıntı yok. Kameraya çekiyoruz. Bu Ali abi de çekelim biraz.
Şey,
Ali çekilecek ha.
Hacı'yı çek, hacı yakışıklı çek.
Konuşun konuşun. Onu...
Oo, her yerde var kamerada.
He?
Her yerde var. Öyle güzel.
Çok şükür dedi deme. Yani adam kaldırdılar.
Nasıl?
Adamın çok uykusu vardı.
Niye? <laughs>
Askerde nöbet sırası gelmiş, adamın çok uykusu varmış. Kalkmış, yüzünü boyadılar uyurken. Çabuk çabuk dedi, lavaboda elimi yüzümü yıkayayım. Gitti baktı, rengi kara. Çok şükür dedi, yanlış adam kaldırdılar, ben yatayım. <laughs>
İşler de öyle.
Adam haklı. O bisikletini yavrum
Abdü, Abdülsamet. Bak amca bir şey diyorsun.
o o bisikletini koyarken hep koyduğun zaman ben aşağı mı koyacaksın onu şimdi? Koyduğun zaman ters çevir koy.
Demek maşallah hep biz
Feyza.
Ee, şeyleri ya da
geliyoruz bu tarafa.
Feyza.
tekerin altına tahta koy.
Nerede bu keşanlar ya?
Ben demek takıldı funduğa mı?
Keşanlı elbiseleri mi var Feyza'nın ya?
Ben funduğa takıldım da.
He?
Üstüne bakıyorsun ya.
Ne kadar güzel elbisen var ya.
Sabahtan funduğa akşamüstü.
Bu da getirdi, bu da getirdi.
Kendi kendine havası iner, tamam mı?
Ama hiç zaman.
Sabaha kadar.
Trabzon.
Altı, ya tekerin tahtanın üstüne koy onları ya da böyle ters çevir onu.
Abi kömür gelsin. Gördüğüm zaman sen orada oturacağız.
Ben de şöyle
Tahtanın üstüne koy. Ha.